Minik Elifin Tuvalet Eğitimi. Hayır, istemiyorum. Elif oturduğu yerde çırpınıyor, annesinin bez bağlamasına karşı çıkıyordu. Melda ile Ece de artık bez kullanmıyordu. Elif bunu beden eğitimi dersinde giysilerini değiştirirlerken fark etmişti. Elif de büyümek istiyordu artık. Bu yüzden de bezle dolaşmak istemiyordu. Elif'in annesi çocuk bezinin üzerine su döktü. Bez dökülen suyu emdiği için kuru kaldı. Şimdi de Elif iç çamaşırın üzerine su döktü. Su çamaşırdan geçerek etrafa yayıldı. Annesi, eğer bez kullanmazsan o zaman tuvalete gitmen gerektiğini söylemelisin. Bunu yapabilir misin diye sordu. Elif başını salladı. Tabii ki yapabilirdi. Annesi Elif'in bez bağlanmadan oynamasına izin verdi. Kısa bir süre sonra Elif annesinin yanına koştu. Tuvalete gitmem gerekiyor. Annesi pantolonunu açarken Elif'e yardım etti. Ama artık çok geçti. Elif klozete oturamadan pantolonu ıslanmıştı bile. Annesi Elif'e üzülmemesini söyledi. Önemli olan Elif'in tuvalete gitmesinin gerektiğini söylemesiydi. Zaten birazdan çamaşır makinesi çalışacaktı. Elif pantolonunu makinenin içine yerleştirdi. Pantolonu birazdan tertemiz olacaktı. Elif artık düğmeli pantolonlar giymek istemiyordu. Beli lastikli pantolon istiyordu. Çünkü tek başına çıkarması kolay oluyordu. Elif'le annesi alışverişe çıktılar. İki pantolon ve rengarenk benekler olan sarı bir lazımlık satın aldılar. Elif artık tuvalete gideceği zaman lazımlığa oturabilecekti. Eve döndüklerinde Elif hemen lazımlığı denedi. Evet, lazımlık tam Elif'e göreydi. Ama Elif'in çişi henüz gelmemişti. Elif oyuncak bebeklerini ve ayıcığını oturtturdu lazımlığa. Lazımlığa çişlerini ve kakalarını yapabileceklerini anlattı. Ayıcık kendini sıktı, sıktı ama bir şey çıkmadı. Demek ki ayıcığın tuvaleti gelmemişti. Artık ayıcığın da bez bağlamasına gerek kalmamıştı. Tuvalet ihtiyacı olursa lazımlığa oturacaktı. Elif susadığı için mutfağa girdi. Koca bir bardak su içti. Bir süre sonra Elif'in çişi geldi. Pantolonunu ve iç çamaşırını aşağı sıyırarak yeni lazımlığına oturdu. Çişini yaptı. Bu sırada annesi seslendi. Anne, ben çişimi yapıyorum. Annesi yardım etmek için koşarak Elif'in yanına geldi.
Elif gururla çişini yaptığını ve pantolonunu ıslatmadığını söyledi. Annesi buna çok sevindi ve kızına övgü dolu sözler söyledi. Ardından annesiyle birlikte lazımlığı tuvalete boşalttılar. Elif sifonun düğmesine bastı. "Elveda size çişler," dedi neşeyle. Elif yatmadan önce babası odaya geldi. Her akşam olduğu gibi Elif'e yeni bezini bağlayacaktı. Elif babasına karşı çıktı. Artık büyümüştü. Beze ihtiyacı yoktu. Babasına lazımlığı gösterdi. Babası uyurken çişinin geldiğini anlamayabileceğini söyledi. Elif babasına uyurken bez bağlayıp bağlamadığını sordu. Babası güldü. "Hayır tabii ki bağlamıyorum." O zaman Elif'in de bez bağlamasına gerek yoktu. Elif lazımlığını yatağın yanına koydu. Her şey yolunda gidecekti. Buna inanıyordu. Elif gecenin bir yarısı uyandı. Az önce rüyasında deniz görmüştü. Şimdi ise her yer, her şey ıslaktı. Pijamaları, yorganı, hatta yatağı. Yoksa deniz odaya kadar gelmiş miydi? Ama yastıklar kupkuruydu. Halı da öyle. Elif uyurken çişini yatağa kaçırmıştı. Elif ne yapacağını bilmediği için annesine seslendi. Annesi Elif kucağına alarak teselli etti. Sonra yatağın çarşafını değiştirdi. Yatağı sildi ve Elif'e temiz pijama verdi. Elif uyumaya devam edeceği için annesinin bez bağlamasına karşı çıkmadı. Ayıcığa da bez bağladılar. Elif yatağının bir daha ıslanmasını istemiyordu. Elif'in lazımlık kullanmaya alışması ve tam vaktinde tuvalete gidebilmesi biraz zaman aldı. Bazen örneğin oyun oynamaya daldığında tuvalete gitmesi gerektiğini unutabiliyordu. Ama gün geçtikçe daha iyiye gitti ve gündüzleri hiç çişini kaçırmadı. Biraz daha zaman geçtikten sonra geceleri de bez kullanmasına gerek kalmadı. Tuvalete gitmesi gerektiğinde kendiliğinden uyandı. Annesi çişi geldiğinde uyanamasa bile Elif'in üzülmemesini söyledi. Çünkü yatağına yatak koruyucu bir örtü sermişti. Elif o gün büyük annesi ile büyük babasını ziyarete gitti. Ancak Elif'in lazımlığı evde kalmıştı. Peki şimdi ne olacaktı? Klozet Elif için fazla yüksekti. Elif büyük annesinden yardım istedi. Büyük annesi Elif'i kaldırarak klozete oturtturdu. Elif tuvaletini yaparken onu sıkı sıkı tuttu.
Büyük annesi Elif'e harika bir fikri olduğunu söyledi. Klozetin önüne küçük bir merdiven yerleştirdi. Böylece Elif tek başına klozete oturabilecekti. Klozet Elif için çok büyüktü maalesef ama Elif havlu asacağına tutunarak tuvaletini yapabildi. Elif tuvaletini yaptıktan sonra bir sürü tuvalet kağıdı kullanarak poposunu temizledi. Kullanılmış tuvalet kağıtlarını klozete atıp sifonu çekti. Elveda kakalar diye seslendi. Ama klozetin içindekiler gitmedi. Üstelik klozetten sular taşmaya başladı. Elif korkudan ne yapacağını bilemedi. Elif koşup büyük babasını çağırdı. Büyük baba ne yapılacağını biliyordu. Bir pompa yardımıyla tıkanan klozeti açtı. Elif derin bir nefes aldı. Neyse ki problem fazla büyümeden çözülmüştü. Hemen bir güzel ellerini yıkadılar. Büyük babası Elif'e o kadar çok tuvalet kağıdı kullanmaması gerektiğini anlattı. Önce poposunu iyice yıkaması gerekiyordu. Elif öğleden sonra büyük annesi ve büyük babasıyla birlikte kek yiyerek sohbet etti. Elif bir sonraki ziyaretinde büyük annesi ve büyük babasının ona bir klozet oturağı aldıklarını gördü. Bu oturak çocukların kullanması içindi. Elif artık bir basamak çıkarak klozete ulaşacak ve düşme korkusu olmadan klozete oturabilecekti. Elif evde de böyle bir oturak istediğini söyledi. Anne ve babasıyla alışverişe çıktılar. Elif artık tek başına tuvalete gidebiliyordu. Yine de lazımlığı kaldırmadılar. Elif tuvalet dolu olduğunda boşalmasını beklemek yerine lazımlığı kullanmayı tercih ediyordu. Ayrıca ayıcığın da lazımlığa ihtiyacı vardı. Çünkü tek başına tuvalete gidemiyordu. Elif'in ihtiyacı olan eşyalar hangileri? Elif'in artık ihtiyaç duymadığı eşyalar hangileri? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki burada bir tek beze ihtiyacı yok Elif'in. Artık beze bay bay diyor. Onun dışında tüm eşyalara ihtiyacı var. Klozete, klozet adaptörüne, lazımlık, çöp kovası, iç çamaşır ve tuvalet kağıdı. Evet arkadaşlar, siz de artık büyüdünüz mü? Beze ihtiyacınız yok mu? Haydi o zaman siz de beze bay bay deyin Elif gibi.